Merhaba, ben Doktor Münür. Bugün size Kıbrıs'taki tüp bebekle ilgili yasalardan bahsedeceğim. Öncelikle Kıbrıs'ta tüp bebek yapabilmek için resmi nikah şartı yok. Bazı ülkelerde biliyoruz resmi nikah şartı var ama Kıbrıs'ın yasalarına göre öyle bir şart aranmıyor. Yani partner olan resmi nikah olmasa da çiftler eğer normal yollarla çocuk sahibi olamıyorlarsa Kıbrıs'a gelip tüp bebek yapabiliyorlar. Kıbrıs'ta aynı zamanda yine başka ülkelerde yasal olmayan, bazılarında yasal olan bazı uygulamalar burada da yapılıyor. Örneğin yumurta donasyonu, yumurta bağışı bazı ülkelerde biliyoruz yasal değil, bazı ülkelerde yasal. Bizim ülkemizde de Kıbrıs'ta da yumurta donasyonu yasal. Eğer kişinin kendi yumurtası yok ise başkasının yumurtasını kullanabiliyor. Yine Kıbrıs'ta sperm bağışı yasal. Eğer kişinin kendi spermi yoksa başkasının bankadan aldığı spermlerle eşine bu spermleri kullanıp çocuk sahibi olabiliyor. Ve yine Kıbrıs'ta taşıyıcı annelik en önemlisi yasal. Tabii ki sağlık kurulundan alınmış bir rapor var ise ve kişinin gerçekten hamile kalabilmesinin mümkün olmadığı eğer kanıtlanmış ise, örneğin rahminde bir sorun var ise, rahmi alınmış ise, örneğin kemoterapi geçirmişse, kanser hastalığı geçirmişse ve hamile kalması zararlıysa veya rahim içerisinde yapışıklıklar var ise, rahimde yapısal bozukluklar var ise doktorlardan alacağı bir kurul raporu ile Kıbrıs'ta taşıyıcı anne kullanarak çocuk sahibi olması %100 yasal.